Merhabalar, ben Baristocrat Urla'dan Özkan. Bugün sizlere yaz aylarının vazgeçilmez demleme tekniği olan soğuk kahve severlerin sıklıkla tükettiği Cold Brew. Bunun için gerekli ekipmanlar ve malzemeler nelerdir? Bununla ilgili biraz bilgi aktarmak istiyorum. Cold Brew soğuk demleme metodudur kısacası. Bunun için gerekli malzemeler nedir? Öncelikle isteğe göre single origin ya da blend, bir çekirdek, damak zevkinize bağlı bu. Bir beher, bu cam herhangi bir sürahi de olabilir. Öğütücü ve hassas tartı gerekli. Cold brew yaparken yapmış olduğumuz reçete şu: bir gram kahve, on gram su. Yani biz bu reçetede tamamen düz bir litre su için yüz gram iri öğütülmüş kahve kullanacağız. Bunun için de sizlere bugün El Salvador kahvesini seçtim. Niye bunu seçtik? El Salvador soğuk demleme ile birlikte zaten karakteristiğinde mayhoş bir içime sahip kahve. E bu da soğukken de yine tüketildiğinde çok keyifli bir içim sunduğunu düşünüyoruz. O yüzden bugün bunu yapacağız. Şimdi yüz gram kahvemizi tartıyoruz. Şimdi yüz gram kahvemizi aldık. Bunu metal filtre ayarında öğütmemiz gerekiyor. Yani biraz normal yapmış olduğumuz batch brew, makine filtresi V altmış, diğer kağıt filtreli metotlara göre daha iri öğütmek lazım. Neden? on sekiz yirmi dört saat arası bir demleme süresi var. Burada da partiküller ne kadar küçük olursa suda çözülmesi ve acılaşması artacağı için temas süresi uzun olduğundan ötürü mümkün olduğunca iri öğütmemizde fayda var. Kahvemizi taze bir şekilde öğüttük. Şimdi tekrardan tartarak yüz gram kadar kahvemi içerisine döküyorum. Yani bunu yaparken böyle daha ağzı geniş bir camınız varsa aktarması daha kolay olur. Yoksa huni yardımıyla içine dışarı dökmeden tartıp yapabilirsiniz. Kahvemiz direkt oda sıcaklığında su veyahut da soğuk suyla dolapta demleneceği için bütün aromaların hepsi yüzde yüz çözülmeyecek. Biz bu aromaların hepsini nasıl çözebiliriz? Onun için en önemli detaylardan biri yaklaşık burada bir litre su eklemeden iki yüz elli üç yüz mililitre kadar sıcak suyla önce bir kahvemizin gazını alıp aynı zamanda bütün aromaların sıcakta ortaya çıkmasını sağlayacağız. Bunu sürahimin içine döküyorum ve aynı zamanda tartıyorum.
iki yüz elli gram kadar döktüm. Şimdi iyice suyun tüm yüzeye yayılması için çalkalıyorum. Ve bir otuz beş kırk saniye kadar bekleyip blooming işlemi gerçekleşsin istiyorum. Karbondioksit gazları açığa çıksın istiyorum. İyice çözündü. Kahvemize normal oda sıcaklığında arıtılmış suyumdan geri kalan yedi yüz elli gramı da döküyorum. E, totalde tam bir litre yapıyor. Normal suyumuza döktük. İyice karıştırıp kapağını kapatıp dolapta on sekiz yirmi dört saat arası demlemeye bırakıyoruz. Evet, yaklaşık bir on sekiz saatimiz doldu. Şimdi cold brew'umuzu dolabımızdan çıkarıyoruz. Önceden ıslatmış olduğum, sıcak suyla ıslatmış olduğum kağıt filtreleri V altmış dediğimiz ekipmanla süzeceğiz. Siz burada tabii hani çok fazla kağıt israfı olsun istemiyorsanız bu yapmış olduğum aşamayı direkt normal bir tülün üstüne de süzebilirsiniz. Veya başka bir tülün içine posayı atıp içine daldırıp sallama çay mantığıyla da yapabilirsiniz. Şimdi bunu ıslatmış olduğumuz dripperların üzerine iyice karıştırıp tabii ki boşaltıyoruz. Böylelikle posa ve elde etmek istediğimiz likit birbirinden ayrılıyor. Bu işlemde yapmış olduğunuz miktara göre beş ila on dakika, belki daha kısa ya da daha az değişkenlik gösterebilir. En önemli aşamalardan biri de son damlasına kadar bunu almamız gerekiyor. Çünkü buradaki bütün damlaların her biri birer aroma. İyice döktükten sonra tamamen süzülmesini bekliyoruz. Evet, kahvemiz süzüldü. Şimdi posalarını ayıralım. Posaları ayırdıktan sonra içime hazır bir hale sunmadan önce yapmamız gereken en önemli aşamalardan biri, süzmüş olduğumuz miktar tekte eğer bir karafın içerisine boşalmıyorsa, ayrı ayrıysa bunları bir araya getirip karıştırmak çok önemli. Neden? İlk başta bunu buzlu bir bardağın üstüne dökersem ben, bu ikinci süzme olduğu için daha sulu ya da daha ağır olabilir. Bunun olmaması için her ikisini, konsantreleri bir karafın içine atıp boşaltıp iyice çalkalıyoruz. Böylelikle bütün kahvenin çözülmüş olan konsantresi diyelim eşit bir şekilde karışmış oluyor. Bunu da servise hazır hale getirmeden önce bardağımızın içerisine üç beş adet buz koyup öyle servis yapıyoruz. Şimdi ben bardağıma buz doldurayım. Buzumuzu bardağa koyduk ve on sekiz ila yirmi dört saat arası sürede demlemiş olduğumuz cold brew'u süzdük, karıştırdık ve bardağıma boşaltıyorum. Elde etmiş olduğumuz kalan diğer konsantreyi de ağzı kapalı bir şişenin içine boşaltıp bunu dolabımızda artı dört dolapta bir hafta ile on gün arası içerisinde saklayabiliriz. Burada en önemli detaylardan birisi buzlu bardakta servis edilmesi. Çünkü ürünümüz bir konsantre. Bu hem buzlar ürünümüzün soğukluğunu korurken aynı zamanda belli bir oranda eriyip gövdesini düşürecektir. Bu da böylelikle kahvemizin içimini daha keyifli bir hale getirmektedir. Bu yüzden kesinlikle cold brew önünüze geldiği anda da hemen tüketmemenizde fayda var. Yavaş yavaş sakin sakin içmenizi tavsiye ediyorum. Baristocrat'ın YouTube V Akademi kanalını takip etmeyi unutmayın.